Bir haftada beş kilo verdiren tarçınlı su diyeti. Kilo vermek, göbeğinizi eritmek istiyorsunuz ancak belki de o uzun, sıkıcı diyet listeleri gözünüzü korkutuyor. Öyleyse bir haftada beş kiloya kadar verdiren tarçınlı su diyeti aradığınız çözüm olabilir. Yiyeceklere lezzet katan, en sevilen baharatlardan biri olan tarçının yağları yakması, metabolizmayı hızlandırması gibi nefis özellikleri var. Bu yüzden kolayca hazırlanan tarçınlı su, fazla kilolardan kurtulmak isteyenlerin de bir numaralı yardımcısı. Tarçınlı su diyetini duyan herkesin aklındaki ilk soru, tarçınlı su içmek zayıflamaya nasıl yardımcı oluyor? Tarçını tatlıların üzerine döktüğünüzde zayıflayamamanız normal. Bir baharat olan ve keskin bir tada sahip olan tarçını tek başına tüketmek de çok kolay değil. Ama onu tarçınlı su karışımı haline getirdiğinizde kilo vermek için de ilk adımı atmış oluyorsunuz. Tarçınlı suyu hazırlamak da, tarçınlı su diyetini uygulamak da sandığınızdan çok daha kolay. Ama yine de uyaralım, tarçına alerjiniz olabilir. Vücudunuz bu diyete olumsuz tepkiler verebilir. Bu yüzden her diyette olduğu gibi bu yöntemi de uygulamadan önce doktorunuza danışmayı unutmayın. Bir su bardağı suyu bir cezveye ya da küçük bir tencereye dökün ve içine bir tatlı kaşığı tarçını da ekleyerek kaynatın. Kaynadıktan sonra ocaktan alın. Bir kenarda ılımaya bırakın. Ilıdıktan sonra karışımı tüketebilirsiniz. Tek seferde çok miktarda hazırlamak istiyorsanız beş su bardağı suya dört adet tarçın ekleyerek de hazırlayabilirsiniz. Ayrıca lezzet versin istiyorsanız karışıma defne yaprağı, karanfil veya elma dilimleri de ekleyebilirsiniz. Bu karışımı sabah aç karnına ya da akşam yatmadan önce bir bardak olmak üzere için. on beş gün kullanılması halinde daha net sonuçlar alabileceğiniz tarçınlı su diyetini ise on beş gün dolduktan sonra bırakmanız ve asla devam etmemeniz gerekiyor. Gelelim tarçınlı suyun faydalarına. Tarçınlı su, vücuttaki yağları yakmakla birlikte düzenli tüketildiği takdirde yağ toplanmasını ve bu yağların kiloya dönüşmesini engeller. Metabolizmayı hızlandırır ve kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Tarçının diyabet hastalarına tavsiye edilmesi bu sebeple tesadüf değildir. İştahı bastırarak kişiyi uzun süre tok tutma özelliğine sahiptir. Özellikle tatlı krizlerinin önüne geçmede oldukça etkilidir. Antibakteriyel özellikler taşıyan tarçın sindirimi zorlaştıran bakterilerden de kurtulmanızı sağlar. Kötü kolesterol seviyesini düşürür. İyi kolesterole ise faydası vardır. Hafızayı güçlendirir. Baş ağrısı ve migrene iyi gelir. Serbest radikallerle savaşır ve kanserli hücre oluşumunu yavaşlatır. Tarçınlı su, antibakteriyel özelliğiyle ağız hijyeni sağlayarak diş sağlığını da korur. Boğaz ağrısına, öksürüğe çare olur. Son olarak adet öncesi sendromuna iyi gelir ve adet ağrılarını hafifletir.